Psikolojik problem midir? Ne boksa sürekli olarak tık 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 oraya basıyorum sürekli. Anlamadım ben bugün. Tık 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 habire ona basmak istiyorum ya. O kadar çok basıyordun ki basmadan edemiyorsun artık. Allah Allah. Oğlum durup durup niye sürekli garip yani, parmaklarımı şey yapamıyorum. Engel olamıyorum. Kendi kendine basıyorum sürekli bir şeylere. Allah'ım ya Rabbim abi, yok artık şeyle de alakası yok. Benim niye sürekli sağ şeyim yani, sürekli sağ tuşa basma isteğim nereden geliyor anlamadım. Parmağım sürekli basmaya çalışıyor. O kadar çok basıyordun ki basmadan edemiyorsun artık. <laughs> Doom'da şey mi? Save mi? Doom'da quick save yok lan. Bahsettiğin şey quick. Ha şey shotgun aynen, sağ tuş. Evet, tık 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 tık. Evet, sürekli olarak şeyin üzerine fırlama. Düşmanın üzerine fırlama muhabbeti sürekli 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 sürekli. Evet, doğru diyorsun ya. Alışkanlık böyle sağ parmağım sürekli basmak istiyor. Sürekli basmak istiyorum. Sağ tuşa sürekli bas zamanı yavaşlat. Sağ tuşa bas zamanı yavaşlat. <laughs> Yemin ediyorum parmağımda bir sıkıntı var. Kendi basıyor ya. Bildiğin kendi basıyor. Gördüğü anda böyle basmak için çıldırıyor böyle. Bırak da sağ tuşa basayım. Bırak da pompalı mermisini boş harcayayım hadi. Bırak ne olur bırak falan modunda. Neredesiniz lan? Of abi. Harbiden şeyime sokacağım. Harbiden sağ tuşa basan parmağıma sokacağım. Orta parmağıma harbiden kırıp atacağım artık yani. Bildiğin başka bir tuşa basmak istemiyor ya. Sürekli olarak tık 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 oraya basıyorum sürekli. Anlamadım ben bugün. Şeyde bir sıkıntı var benim ya. Vallahi billahi gideceğim refleksim neyse artık kim ilgileniyorsa bununla. Psikolojik problem midir ne boksa gideceğim abi, parmağım sürekli kendi kendine oynuyor lan. Tık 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 habire ona basmak istiyorum ya. Boşluktayken bile başka bir şey shift'e basmak yerine ona basıyorum. E'ye basmak yerine ona basıyorum. Çıldıracağım ya. Habire ona basıyorum. Tık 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 tık. Vallahi billahi kafa yedim ha. Oh. Klasik tik geçer zamanla diyorsun. Aim down sight. Evet ya. Hiç aklıma gelmedi biliyor musun? Aynen öyle abi. Aynen öyle. Aim down sight muhabbeti. Şey açmaya çalışıyorum. Burası direkt şey miymiş lan? Geldiğim şey miymiş? Sağ tuşa basıp şey yapmaya çalışıyorum. Hani yakınlaştırıp vurmaya çalışıyorum. Ondan dolayı. Çok büyük ihtimalle ondan dolayı. Ona alıştık yani. FPS oyunu oynarken sağ tıka basıp yakınlaştırmaya çok alıştık. Muhtemelen ondan dolayı. Ya çünkü anlam veremiyorum yani, başka türlü olan bir tane anlam veremiyorum yani. Ya düşman gördüğüm zaman şeye basıp hedef almam gerekirken nereye gideceğim lan ben bu arada?